karton kez binmiş ablam da yok nisa'yı bulamadım arabaya karton kez girmiş aa ablam orda aa nisa abla arabaya karton kez girmiş ablam. evet hadi biz binelim onu indirelim tamam abla nasıl indireceğiz bunu bilmiyorum ki nisa bu arabayı çalıştırıp gidecek. Nisa bir şey yapmamız lazım. Dur düşünüyorum. Oh, babamın sesini duydum. Koş babamdan yardım isteyelim. Baba, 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 baba. ne oldu? Nisa ne oldu? Nisa ne oldu? Arabanın içine karton var. evet, var. Arabanın içine karton evet, var. Evet bilemiyoruz araba yardım araba et. et. Bir saniye arabada baba. karton. Aa, aa. Karton ketin ne işi var? Bu ne? Aa, aa, bu ne? Baba. Aa, bu baba, ne? Baba. Hayır, benim size aldıklarım karton ket mi dağıttı bunları? Baba, bilmiyorum Yürüyün, Hayır, da. Yürü, ne soralım mi? şuna. Tamam, senin olsun. Ah, ah, neyse. Ah, pop kek. Evet, marketten aldıklarımız evet. burada ne geziyor? Buraya kim attı bunları? Bilmiyorum. Ah, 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 toy box. Toy box'u kim attı? Bilmiyorum. Ah, karton ket'in işim bu. Baba, bilmiyorum. Ah, arabayı da dağıtmıştır baba, bu. Baba, arabayı da dağıtmıştır. Abi, ilerideki ben ne? Abi, neyse, bunu kim? Ben bunu emesiniz değil mi? Bunları siz atmadınız. Yazalım, o zaman aynen. karton ketin işi mi? Durur. Yakalayacağız. Ne? Tamam. <laughs> tamam. Tamam çocuklar. Karton keti yakalayacağız. Arabayı da inşallah aa. dağıtmamıştır. Aa. Aa. Baksana. Aa o ne? Ben bunu bu, bu yeni Aa, bu da kek. Ben. Ya bunları siz almıştınız. <laughs> tamam tamam anladım. Karton ketin işi. Aa bunu da dağıtmış. Aa bunu da yere atmış. Aa bu da senin kekin. Aa, aa dur dur dur. Karton keti yakalayacağız. Arkasından Ama, gelin. İçinde mi? mi? Bakayım bir. Arabanın içinde. Melisa neyse arabanın içinde. Karton keti görüyorum şu anda. arabanın üstü açık. Melisa arabanın üstü açık. Aa, camı açık. Arabanın üstünü açmış. Eylül üst camdan çıktı. Üst camdan çıktı. Melisa. Aa, camı da açmış. Aa, arabanın sarnıfını. Eylül arabanın sarnıfını açmayı da öğrenmiş. Kim bilir benim arabamı ne hale getirdi. Sizden görmüş olabilir. Kim bilir var ya benim arabanın içini ne hale getirmiştir. O oh, bir şey diyeceğim. Arabanın içini cırvalamış mıdır? Torpidoyu falan göstergeleri çizmiş midir? <laughs> Arabayı çizmiş olabilir içine. Yan tarafa geçelim. Yürüyün. Tamam. Melisa tam kafanın üstünde. Ah, oh. ah Gördüm gördüm. Hayır sakın çıkma. Lisa, sa Melisa sakın çıkma. Sakın kafanı kaldırma. Karton ki tam şu anda kafanın üstünde. Aa, tamam. ah, bir şey diyeceğim. Arabanın göğsünü çizmiş Melisa. Torpidoyu çizmiş. Göstergelerimi çizmiş. Bunu indirelim. Oh. Aa, merak ediyorum arabanın içini ne hale getirdi bu acaba? Baba, baba. Tüm abur cuburları yere attığına göre ya, arabayı da dağıtmıştır. Aa, şu anda üst camdan çıkmış. Baba. Üst camdan çıkıyor. Baba. Evet gördünüz mü? Evet. Aa, bu arabayı var ya benim arabanın ön tarafını ne yaptı acaba ya? Aa, Aa, bunu yakalamamız ya. lazım. Çizmiştir belki. Ya. Ya, çizmiştir. Garanti çizmiştir. Her evet. yere tırmak baba. izi yapmış ya. Şuna bakar mısınız? K Çizmiş. Yakalayacağız onu. Tamam yakalayacağız. Bak. Melisa nasıl yakalayacağız? Aa, dur, geldi? Ne geldi? Dur. Evet, ya, evet. Oh, ah, ah, içeri girer. Sonra biz de yakalarız değil mi? Evet. Ah, doğru. Me Nisa, ilk sen atıyorsun. Şimdi üç dediğim zaman. 1 2 3 At içeri. Oh, ah, Nisa at. öbür tarafa gitti. Nisa evet. koş. Girdiremedin. Melisa atacak. Geldin mi Nisa? Evet. Nisa at at. Nisa at. Tam içeri. Atacaksın basket. Hah, girdi. Girdi. Melisa sen ikini de at. Atıyorum. At. Melisa at şunu. Hadi. Ah Melisa. Melisa girmedi. Nerede kaldı? Ah dikkat et. Elin orada. Ah, at. Oh ah, girdi. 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 Nisa Hadi Nisa sen ikini atalım. Ah, girdi. O da girdi. Ama içeri girmiyor karton kit. O da girdi. girdi. Ah. Aa, bakıyor. Ah girdi. Girdi. İçeri girdi. İçeri, girdi. İçeri girdi. i̇çeri girdi. Babam, girdi. i̇çeri girdi. Yok yok bagajdan girelim bagajdan. Arka bagajı açın. Açın, bagajı açın. açın. Bagajdan gireceğiz. Nisa, Melisa, bir, iki, üç, aç. Evet, bagajdan girip karton kiti yakalayacağız arkadaşlar. Aa, biz buradan nasıl gireceğiz? Buradan Melisa, buradan girebilir miyiz? Nasıl gireceğiz buradan? Buradan getiremiyorum. Buradan giremeyeceğiz. Buradan oradan arabaya, oradan arka geçelim. kapıdan. Doğru söylüyorsun, Melisa, arka kapıdan karton kiti yakalayalım. Girin. Açın arka kapıyı, arkadan arabaya girin, girin, hep beraber. Yakalayalım şunu. Gir Nisa, Nisa gir, tutun. Aa, girdiniz mi? Aa, baba gitti. Aa nerede? Baba Aa, Gitmiş. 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 Evet. Durun öne geçiyorum. Nisa görüyor musunuz? Hayır. Gitmiş. Hayır. Aa, yok. Aa yok. Aa ne yapmış? Ne yapmış ya? Bakar mısınız direksiyonumu? Direksiyonu çizik çizik yapmış. Ay. Direksiyonu ya. çizmiş. Arkadaşlar bakar mısınız Kartonket arabamın direksiyonunu ne hale getirmiş? <laughs> Melisa Nisa. Evet. Ya neden açık bırakıyorsunuz arabayı ya? Hayır, hayır, hayır. Neyse en azından abur cuburlar bize kaldı. Karton Neyse karton en azından var ya. Hani? Aa, oh, evet aa. baba. Aa, karton ket telefonunu unutmuş. Evet. Aa, bundan kim olduğunu öğrenebiliriz. Ay. Bu telefonun içini açıp kim olduğunu öğrenebiliriz içindeki bilgilerden. Hadi gidelim eve bilgisayara bağlayalım tamam. telefonu. Hadi gidiyoruz. Ama kapıları iyi kilitleyin arabanı. Tamam. Hadi gelin. Arabanın kapılarını iyi kilitleyin. Aa, bir şey diyeceğim. Üst camı kapatın. Üst camı kapatmayı biliyor musun? Biliyorum baba. Kapat. Hani kapanmıyor? Aha, kapanıyor. Ha kapanıyor evet kapansın. Ha tamamen kapandı. Çok güzel artık giremez. Nisa, Melisa neredesiniz? Bakın size neler aldım. Aa, aa Melisa ile Nisa neredesiniz ya? ah onlar da öyle? Aa, bu ne ya? Kim yaptı bunları? Aa, orada uçan balonlar mı var? Kim gönderdi bunları? Ya ben size neler almıştım. Melisa ile Nisa neredesiniz? Aa, çok merak ettim ya. Bunlar da ne? Aa, Minecraft balonu. Ah maşa. Ah Scoot Aa, Aa da neydi ya? Pijam maskeler, örümcek adam. Aa, da ne ya? Orada piknik mi yapmışlar? Ya ben bunları Melisa Nisa ya Nisa'ya verecektim. Melisa, Nisa neredesiniz? Siz gördünüz mü onları? Bunların Nisa mı yaptı? Melisa mı yaptı? Kim yaptı acaba? Bunların içinde mi Melisa ile Nisa buraya mı saklandılar? Aa, bunun altında Melisa ile Nisa mı var acaba? Bir bakayım. Ah, ah gitti. Sokup gideyim. Aa, aa, uçuyor. Ha? Gidiyor dur. Ay nereye gidiyorsun ya? Sokup gideyim. Gel buraya. Aa, ne oluyor burada ya? Hey. Aa, komik kafa gelmiş. Nisa nereye götürüyorsun? Hey sana söylüyorum. Nisa'yı bırak. Öf şu şaşkına bak ya aldı Nisa gidiyor. Anne bu beni götürüyor ya. Nisa ne yapacağım ya ben seni kurtaramıyorum. Oh, bırak kızımı. Bırak kızımı sen mi aldın o balonlar da senin işin değil mi? Şuna bak ne hale getirmişsin buraları. Nisa hoşuna gitmiş herhalde ya. Bırak kızımı bırak. Nereye götürüyorsun? Ne var sanki? Biraz gezeceğiz de İsa şurada biraz yüzeriz. Niye her şey karışıyorsun ya şaşkın? Allah Allah bizi bir rahat bırak ya. Baksana bizim keyfimiz çok yerinde, değil mi Nisa? Evet, ben çok mutluyum. Aa! İsa ya saçmalama anneciğim ya. Gel. Of oh ya. Senin yüzünden şapkam da düştü ya. Baksana ne güzel burada eğleniyoruz. Ay! Su da de soğumuş ya. Of giremiyorum zaten suda çok soğukmuş. Bırak benim kızımı ya nasıl kurtaracağım Nisa ya. Sen de hiç kurtulmaya niyetin yok herhalde. Pasta vereceğim falan çok güzel bir pasta. Aa aldı kızımı gidiyor ya şu şaşkına bak. Ne yapayım çok güzel bir kız yapmışsın. Bu kız benim olmalı bir kere ben bununla oyunlar oynuyorum. Biz eğleniyoruz Nisa'yla. Çok eğleneceğiz. Nisa ben seni de ay şapkam da hoştu. bak gördün mü yaptığını beğendin mi ya. Öf Şapkamı da düşürdün. Hadi gel gidelim ya. Saklanalım en iyisi. Bu annem bizi peşimizi bırakmıyor. Ne güzel oyunlar oynayacağız biz. Ne? Annem hasta mı dedi kız? Aa şu farklı olduğu yer mi? Hadi gel orada pasta yiyelim. Lisa koş kız koş. Annenden önce biz gidelim. Ben yiyeceğim o pastayı ya. Ben yiyeceğim. Gel gel gel. Beraber yiyelim gel. Ay hadi gel önce mumları yakalım. Hadi bakalım gel mumları yakalım. Gel bir deneyelim. Ay bak ben yakacağım sen üfleyeceksin. Öf, önce ben üfleyeceğim Nisa çok eğlenceliymiş. <laughs> çok eğlenceli bir daha yakalım mı? Oo oh, çok eğlenceli gözüküyor. sen <laughs> bir kere de ben üfleyeceğim. Yakamıyorum ki baksana yanmıyor bu mumlar ya. Allah Allah benim üstüme niye üflüyorsun Nisa? Ay kolam mı biraz ya burada hüptürükler falan varmış. Cık. Ay aa dizikli şeker. Çok güzel Nisa. Annesi ne güzel şeyler almış bu Nisa'ya ya. Bilseydik daha önce gelirdik buraya ya. Ay ben bunları eve götüreyim de evde yiyeyim. En iyisi cebime koyayım. Bu dedikli şekerleri de koyayım. Evde öttürür öttürür dururum. Nereye koysam ya koyacak bir yerim de kalmadı. Ay Ya sen de ne kadar cimrisin ya. Bunlar benim olsa ne olur? Evde yiyecek yemeğim yok. Ben bunları evde yerdim. Allah Allah. Bir kere de beni düşün. Nisa hiç beni düşünmüyorsun. Tamam al, al Bu meyve suyunu sana vereyim de sus biraz sus. Al da senin olsun. Oh be kandırdım. Kocaman kola da benim oldu. Eve gidince ben bununla bir ziyafet veririm. Şu pastayı da mı götürsem Nisa'yı kandırıp acaba? Nisa bak kuşun çiğ kocaman kandırdım seni. kandırdım seni. Tüm pastayı ben yiyeceğim. En iyisi denize gideyim. Denize de gelemezsin değil mi peşimden? Ay kaçıyorum. Nisa gel kız peşimden. Bu pastanın hepsi benim. Ben yiyeceğim onu Nisa. Gel buraya gel gel. Nisa anneciğim nasıl yakalayacağız bunu? Denize girdi ya. Aa gelsene buraya şaşkın. Nisa ya sakın girme üstüne. Aa, o kıyafetlerle denize mi girilir şaşkın? Ver bizim pastamızı. Beraber yersek benim de karnım doyan en azından beraber yeriz. Ama bir kere öfleyeyim mi ne olur çok eğlenceliydi ya. Ay gitmeden şunun kenarından bir yerdeyim. Ay Nisa pastanı ya ne hale getirdi pastanı ya of ya iyi ki bir doğum günü yapalım dedik ya her şeyi batırdın bir daha senin buraları getirmeyeceğiz seni yaramaz seni nisa gel anneciğim Heh, gel ben sana çok güzel hediyeler aldım bak sana çok güzel dedikli şekerleri aldım kola aldım çabuk etwas, getir bizim pastamızı çabuk ]들이... koy masaya her bunun senin içine koydu Hii. İçine mi koydu <gümm hacerlo> yaramaz onun karnı şişerse görür değil mi Nisa? Evet. Dişleri de çürür. O kadar çok yenmez değil mi Nisa? Hadi sen onu ye. Gel beraber pastamızı yiyelim. Evet.